Güzel. Sıra geldi ilerleme şekillerine. Satrançta her taşın kendine ait bir ilerleme şekli vardır. Şah oyunun en önemli ancak hamle yönünden en zayıf taşıdır. Her yöne sadece bir kare ilerleyebilir. Vezir satranç taşlarının en kuvvetlisidir. Önü açık olduğu sürece her yöne ilerleyebilir. At iki düz bir çapraz olacak şekilde ilerler. Bu ilerleme şekli sembolik olarak L harfine benzetilir. Diğer taşların üzerinden atlayabilen tek satranç taşıdır. Piyon başlangıç haricinde bulunduğu sütun üzerinde sadece bir kare ilerleyebilir. Başlangıç pozisyonunda ise bir veya iki kare ilerleyebilir. Geriye doğru hareket edemeyen tek taştır. Kale bulunduğu satır ve sütun üzerinde istediği kadar ilerleyebilir. Fil üzerinde bulunduğu karenin renginde çapraz olarak ilerleyebilir. Oyun beyaz tarafın hamlesiyle başlar ve her iki tarafın sıralı hamleleriyle devam eder.